Dünyanın en perili evinin İngiltere Exon'da bulunan Borley Papaz Evi olduğu söyleniyor. Hayalet bir at, rahibe ve arabalar dahil olmak üzere iki yüz civarında ruh görüldüğü kaydedilmiştir. Burası bin dokuz yüz kırk dört yılında yakılmıştır. Şimdi bu ruhların çoğu, belki de hepsinin kurmaca olduğu ya da hiç yaşamadığı düşünülmektedir. Tanıkların anlattıklarına göre görülenler şu şekilde: kafası olmayan insanların sürdüğü atlar, ra-, hayaletler, rahibeler, zil kabloların kesik olmasına rağmen çalıp duran ziller ve kese kağıdının içinden çıkan kuru, kuru kafa ve daha birçok olay. Buranın ününün artmasından sonra buralar medyum ve me-, bu işlerle uğraşanların uğrak yeri oluyor ve seanslar düzenleniyor. bin dokuz yüz kırk dört yılına gelindiğinde ise ev yıkılıyor. Borley Papaz Evi ile anlatılan hayalet öyküleri iki yüzün üzerindedir. Dünyanın en fazla hayalet görüldüğü ve anlatıldığı ev olarak kayıtlara geçtiğini dile getirebiliriz.